Ayağa kalkmıyor.
Kalkmıyor.
Galatasaray'da başkanlık sistemi vardır. Bu hangi başkan olursa olsun. Burada Adnan Polat önemli değil.
Ve salon buna bir tepki koymuyor.
Başkan ayrı.
Mesela salon bunu orada yuvalayabilir.
Evet salon. Tabii bir. İkincisi divan başkanı.
Öyle değil mi?
Divan başkanı uyaracaksın. O günkü divan başkanı.
Tabii.
Mali Kongreyi yöneten Türker abi. Türker Aslan. Çıkıp da ne döndüreceksin? Nedir bu ya? Galatasaray'da bu saygısızlık.
O üç tane
Çıkın
Tabii.
o üç tane idareci ayağa mı kalkmıyor?
dışarı beyler o zaman diyeceksin. Bunu demiyorsun.
Levent abi.
Galatasaray'ın etik değerlerinin içinden gelmiş bir adam.
O üç idareci ayağa mı? O idareci ayağa mı kalkmıyor?
Evet, istifa eden Sayın
Kalkmadı
O üç
Helvacı ve
canım.
idare, o üç idareci kim idare, idareci yaptı?
arkadaşı.
Başkan.
Adnan Polat yaptı evet.
Yaptığı gibi de göndermesini bilecek.
Gönder dedi abi, gidin dedi, istifa
Gönder.
Fark etmez.
etmedi.
İstifa edin falan yok abi.
İstifa etmedi.
Göndermeyi eğer başkansan, lidersen
Şey.
Ama nasıl gönderecek yani?
kapalı kapılar, bak kapalı kapılar ardından da bir takım konuşmalar yaparak
Görevden aldı.
Sevgili, sevgili Sinan.
göndermeyi bileceksin, öyle değil mi? Bakın Adnan Polat'ın fark etmez.
Kapalı kapılara gerek yok ki, yüzüne söyledim.
Bir de ayrı. Adnan Polat'ın bu duruma düşmesinin en büyük sebebi yüzde yetmiş sebebi, yani böyle hakaret varizi konuşmalara hedef olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi Mehmet Helvacı ve yanındaki üç, o üç idareci arkadaş var ya, onlardır.
Tamam da Gal- Galatasaray Galatasaray'ın büyükleri var sevgili Sinan.
Herkes onlardan onlardan cesaret almıştır o üç arkadaştan.
Galatasaray'ın büyükleri var. Bak ben bir şey söyledim. Geçenlerde bir yazı yazdım. Ben bu Galatasaray'ı takip ediyorum. Çok üzüldüm. Bir Galatasaraylı olarak ve kongre üyesi olarak üzüldüğüm nokta şu. iki bin beş yılında rahmetli Özhan abiye Riva'nın projesinin onaylanması konusunda öyle bir linç kampanyası yaptılar ki linç kültürüyle. İnanır mısınız o gün Özhan abi ağlayacak duruma geldi rahmetli. Çıktı Sayın Selahattin Beyazıt. Dedi ki ne yapıyorsunuz beyler Galatasaray Başkanı'na? Çıktı kürsüye, büyükler dedi komisyon istiyor. Hayır demek lazım, Galatasaray Başkanı itibarı ve şeyi vardır dedi. Herkes yerine oturdu. Özhan abi oradan aldı. Bugün o günkü yaşananların on misli vardı burada. O kadar büyük Galatasaraylıların, akil insanlar vardı. Sayın Selahattin Beyazıt da vardı veya bir başkanlar vardı. Niye çıkıp konuşmadınız beyler ne yapıyorsunuz diye?
Ama
Diyebilirdin Adnan Polat'a da uzatma. Kongrenin sesine bir kulak ver diyebilirdin. O gün işi toparlardın.
ama
Bunun için e, bu büyüklerden ben bunu bekledim. Bunu yapmazsanız o zaman inandırıcı olamazsınız.
ama bak bir şey söyleyeceğim. Bu büyüklerden bir tanesi, birkaç tanesi çok güzel konuştu. Ne dedi biliyor musun? Sen kendi içinde zaten dedi bir
Evet.
Bölünmüşsün.
kaos ortamı var dedi.
Evet.
Bunları eğer yollayamıyorsan, görevden yollayamıyorsan, bunları yönetime gelmelerini engelleyemiyorsan, o zaman be kardeşim diyor ki sana da, o zaman kendine de inanıyorsan evet fark etmez.
Ya köşe kapmaca oynadılar abi, etmediler istifa. Nasıl yollayacaksın?
Ama öyle ama böyle o...
Silah zoruyla mı?
Ya bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi bu yani biz beni istemiyorsa bir git diyorsa, mesela örnek veriyorum, bir insan bir yerde bir şeyde eğer ona diyorsa ki patronu seni istemiyoruz artık gelme istifa et, hayır ben geleceğim, böyle bir şey yok.
Örnek ver. Evet.
Onun da yolu vardır.
Ya onlar da seçilmiş ama.
Yani ama şimdi fark etmez.
Onlara istifa edin dedi, istifa etmediler.
Bu liderlikle alakalıdır. Eğer sen liderliğini yapabiliyorsan, onları yollayabiliyorsan öteki taraftan o insanlar da sana bu kadar kolay vuramazlar.
Evet. Evet.
Yani söylemek istediğim
Ya bu algılama meselesi. Haldun Üstünel istifa ediyorum dedi, etti. Cemal Özgörkey istifa ediyorum dedi, etti.
o ayrı. Onlar ayrı. Ama bak bu burada konu işte burada konu başka işte.
Onların duruşunu üç kişi göstermedi.
Bu üç tane Adnan Polat'ın da sonunu getiren, bakın Efendim?
Evet. Zorla mı göndereceksin adamı? Zorla mı gidecekler yani?
Zorla gidecek gerekirse. İşte liderlik budur.
Ya olmaz böyle bir şey.
Ama ne diyor? Gönder. Bir dakika ama.
Galatasaray'da bu işler
Ha
Bak Galatasaray
olmaz böyle.
pardon şimdi bak, Galatasaray'da bu işler olmaz diyorsun ama Galatasaray'da olmaması gereken, olmaması gereken o kadar çok şey olmaya başladı ki.
mı? Diyor mu? Galatasaray'da en kötüsü oldu be. En kötüsü oldu Galatasaray'da.
Ya tamam Sayın Başkan, bir şey söylüyorum.
Olmaması gereken, yapılmaması gereken o kadar çok şey yapılmaya gereken.
Zaten evet.
Mesela büyükler diyorsunuz, Galatasaray'ın büyükleri.
Evet.
Şimdi kimse kusura bakmasın. Eğer büyüklerin o kulüp üzerinde hakimiyeti varsa, ağırlığı varsa ağırlığını koyardı.
E var tabii.
Bu kulüp bu noktaya gelmezdi.
Ama büyükler diyor ki bir dakika Ahmet abi.
Ya biz, ben,
Büyükler ne diyor biliyor musun? Müsaade et bitireyim. Büyükler diyor ki kardeşim kendi ortamında, kendi yönetiminde sorun var. Bir olağanüstü kongreye git diyor. Düzelt bazı şeyleri. Sen de aday ol diyor. Büyükler bu fikir veriyor. Şimdi şey yapmayalım yani o insanlara da yani e, yanlış yorumlamayalım söylediklerini. Büyük diyor ki sana öyle değil böyle yap diyor. Sen burayı halledemiyorsun diyor. Kendi yönetimini ve içeride halledemiyorsun.
Ya tamam, ben de diyorum ki orada haklı.
Sen de seçime git diyor büyük. Ona...
Ben de seninle en, en fikirdeyim. Ben de diyorum ki Galatasaray Başkanı bir buçuk ay evvel Mali Kongre'den bilgilendirme toplantısı veya bir ay evvel bir ifade kullanmış. Demiş ki seçimi Mali Kongre'de ibre olmak için rüşvet vermem demiş. Bunun altında ezilebilir. Yani bunun Türkçedeki lafı tükürdüğünü yalamamaktır. Bunun için demiş ki Galatasaray Başkanı çıkmış. Hep zaten e, Ali Haşhaş da dedi ki büyük konuşuyor oradakiler dışarıdakiler Ali Haşhaş da ya hafta içinde seçim kararı alacağız. Çıktı Galatasaray Başkanı dedi ki e, bir hafta iç, önümüzdeki hafta görüşeceğiz, karar vereceğiz. Gerçekten seçim kararı vereceğiz. Ama bir gerçek var. Tribünde şey oturanların görüşü enteresandı ya. Yuhlamalar. Seçim ibra olma dediği anda R R R R Galatasaray. Onlar Galatasaraylı değil mi diğerleri?
Peki sana bir şey söyleyeceğim.
İbra edenler Galatasaraylı değil mi yani?
Çok net bana bir cevap verebilir misin?
Böyle bir iki ayrım olabilir mi?
Net bir cevap. Şimdi biz Adnan Polat'ı her zaman desteklemişizdir. Her şeyden önce bir e, futbol sportif başarının dışında başarıları var dedik. Yani stat kazandırmıştır falan filan bir sürü şey. Peki Adnan Polat çarşamba günü çıktı dedi ki ben seçim kararı aldım ve adayım dedi. Sence Adnan Polat aday olursa kazanır mı?
Ya ne bileyim ben, o camianın şu andaki görüntüsünü bilemezsin.
Ne alakası var canım? Sen Galatasaraylıları sen tanıyorsun.
Ya bir dakika.
Ben bir yazı yazdım diye sana Galatasaraylılar bana kızmadılar mı?
Seçim,
Sinan Engin sen de Adnan Polat için niye böyle yazıyor? Yolda bizi çevirdiler Faik abiyle işte Galatasaraylılar.
ben de diyorum ki hiçbir zaman için Galatasaray'da önceden seçimi bilmek mümkün değil. Seçimi görmek lazım. Çıkabilecek kadroları görmek lazım.
Önce çarşamba
ya
Ben bilirim Galatasaray'da
açıklamaları.
ben size, ben size bir
seçimi.
Bakmak
şey söyleyeyim. Yani
Ben Adnan
lazım.
bu olanlar, bu yaşananlar, Sinancığım, bu yaşananlar, yani diğer kulüplerde bu tür şeyler, bu tür rekabetler yaşanmadı diye bir şey yok.
Polat'la Adnan Öztürk seçi şey yaparken, yarışırken Adnan Polat kazanır dedim ben.
iki bin iki kongresinde ki iki sene birlikte çalıştım. Sayın Özkan Sümer başkandı, ben onun başkan yardımcısıydım.
Seçim sürecine gidildiği zaman kırk beş gün önceden ben kendisine söyledim. Ben dedim başkanlığa adayım başkanım. İsterseniz dedim istifa edeyim, isterseniz dedim birlikte dedim devam edelim dedim seçime kadar.
Evet.
Hayır dedi, istifanıza gerek yok dedi. Birlikte dedi devam edelim. Yapılacak işlerimiz var dedi. İşlerimizi yapalım dedi. Seçim dedi çok farklı bir şey.
Evet.
Ama dedi bir şey rica edeceğim dedi. Yani bu yönetim kurulu toplantılarında falan dedi. İşte dedi, bu seçim şeylerini falan dedi yönetim oluşmalarını gündeme getirmeyelim. İşimize bakalım. Bu şekilde devam ettik. O gün kongre salonunu hiç unutmam. Oturduk hep beraber. Sayın Başkan benim sağımda oturuyordu. Yönetim kurulu olarak ibra edildik. İbra edildikten sonra seçim sürecine girildi. Seçime geçildi. Ben kalktım. Saygılı bir şekilde Sayın Başkan'ın elini sıktım. Başarılar diledim ve ben onun ikinci başkanıydım. Yani aynı yönetimin içerisinden. Evet. Yani iki aday çıkıyor ve aynı yönetimin içerisinden çıkıyor. Ben tribünde yerimi aldım. Delegelerin arasında. Sayın Başkan hala şeydeydi. E, kendi koltuğundaydı. Şimdi Trabzonspor yani şanlı tarihine bilmem neyine ağırlığına falan filan baktığımız zaman şimdi bu e, bunun kulüplerin büyüklüğüyle, kulüplerin asaletiyle, kulüplerin gelenekleriyle bir alakası yoktur. Yani vardır ama birebir bağlantılı değildir.
Etkisi
Şahıslarla ilgilidir değil
Şöyle bir şey
vardır yani.
mi?
söyleyeyim. Hem şahıslarla hem de sorumluluğunuzu aldığınız camianın o sorumluluğun ne anlama geldiğini bilmekle çok büyük alakası vardır.
Peki şuna katılıyor musun? Evet. Bir şey soracağım. Adnan Polat Galatasaray'daki duayen dediğimiz büyükleri dinleseydi bu duruma düşmezdi.
Hangi duruma düşmezdi?
Yani bu pozisyona gelmezdi. En azından ibra olurdu, tekrar aday olurdu ve kongrede bu şekildeki e, konuşmalara da aynı şekilde aynı yani kongrede deseydi
Yani istifa etseydi onu mu söylüyorsunuz?
Pardon, ben bir şey sana söyleyeceğim.
ki evet hayır bir ay önce mesela deseydi bir şey söyleyeceğim bir dakika.
Sen Galatasaray'ı ne kadar da takip ediyorsun, biliyorsun.
Bir şey söyleyeceğim hayır.
Ama az önce söylediğinle biraz çelişmiyor mu?
Sen hiç bir Galatasaray büyüklerinin bu zamana kadar çıkıp televizyona bir ne adı yönetim elbisesi biçtiğini duydun mu?
Hayır, hayır. Şöyle bir çelişki var ama burada.
Hayır ben işte bu sene takip ettim Galatasaray'ı.
İlk defa Galatasaray'da bu oluyor.
Hayır Galatasaray'ı bu sene takip ettiğim kadarıyla herkes konuştuğuna göre,
Yok yok, Sayın Adnan Polat
Evet.
herkes Adnan Polat'a bir fikir yol gösterdiğine göre demek ki burada bir şey var.
İşte o zaman eğer istifa etseydi, istifa etseydi içerideki o üç kişi var ya, ayağa kalkmayan üç kişi, saygı göstermeyen üç kişi, istifa etseydi o üç kişiyi kahraman yapacaktı.
Demek ki bu kadar bu kadar evet. İşte onu söylüyorum. Ben de diyorum ki hayır ben de diyorum ki bu insanlara deseydi ki aynı şekilde evet sevgili arkadaşlar olağanüstü kongre mi istiyorsunuz?
Onları kahraman yapacaktı ama.
Evet olağanüstü kongre yapıyoruz. Bir buçuk ay sonra yapıyoruz deseydi hem ibra olmuştu hem de bunlar olmamıştı. Bugün ne?
İbra oldu zaten abi. İbra oldu zaten. Pardon, ben sana hırsız demiyorum. Denetleme kurulunu ibra ediyorum. Senin bütçeni onaylıyorum.
Ya ibra oldu sen de ben biliyoruz.
İdari anlamda mı diyor. Evet.
Sen ben ibra oldum biliyoruz da Adnan Polat'ı seçim kararı aldı ibra olmadı diyen kim?
Sevgili Sinan, insanlar karnından konuşmayacaklar. Bak ne diyorum, telefonda konuştunuz. Ne diyorsunuz eski başkan Faruk Süren? Ne diyor?
Sen Adnan Polat...
Mali ve İbrahim olmaz, birlikte olur demiyor mu?
Ya biz bunu...
Ama tüzüğe bunu koymuşlar diyor. Kanuna aykırı değil diyor.
Ama diyor eski, eski o da baksın geçici maddeyi ben
Bunu koyduran.
Ya biz bunu
Evet.
söyledim sana.
biliyoruz.
Evet.
Oradaki el kaldıranlar, ibra etmiyorum diyenler nedir?
Evet. Onlar da biliyor.
Burada Adnan Polat'a bak Levent abi, burada Adnan Polat'a Adnan Polat'a burada bir tuzak hazırlanmış.
Onların da çoğu biliyor. Onlar akıllı insanlar ya.
Bu gördüğün tüzükte bir tuzak var.
Onlar okuyan insanlar. Ya.
Ya şimdi Sinan bir şey söyleyeyim.
Adnan Polat'a bir tuzak var. Ve kusura bakmasın Adnan Polat, Adnan Polat başkan o tüzüğün ve ondan önceki şeyi herhalde tam bilmiyorlar. O tüzüğü tam okumamışlar.
Hayır şimdi sen diyorsun ki, şimdi sen bunu tuzak hazırlandığını sen biliyorsun.
Sen şimdi okudun bana, ben öğrendim.
Bunu Adnan Polat bilmiyor mu? Biliyor. Sen büyüklerin bir yönetim, yeni bir yönetim oluşturduğunu ve bir daha seçilmeyeceğini biliyor. Adnan Polat'ın yerinde olsam ben de aynı şeyleri yaparım.
Hayır. Ne, ne, nereden biliyorsun seçilmeyeceğini?
Şimdi seçilmez çünkü onlar yönetimi yapmışlar artık, işi
Hiç belli olmaz.
Ama bir dakika,
bitirmişler.
Hiç belli olmaz.
yönetimin bir şey sana söyleyeyim bak. Bir şey söylüyorum Faik abi. Bunu söylemek çok erken.
Evet.
Birileri çıkmış bir model olacaklar. E, yönetici e, modelini ortaya koyacaklar.
Sayın İnan Kıraç.
Altına girecekler. Bir dakika ya. Herkesin bir hür iradesi var. Altına gireceğin dediğin adamların oyları var ya. Daha hiç başkanın oyu yok Sayın Ünal Aysal'ın. Öbür tarafta Adnan Öztürk'ün iki bin üç yüz küsur oyu var ya. Başkan adayı. Öbür tarafta bu camianın en önemli, kirlenmeyen tek ismi Ali Dürüst var.
Peki Levent, Levent Ünal Aysal deyince hemen peki,
Hep başkan adayı yönetimlerde görev yapmış. Bunlar kolay mı alt alta girmek yani?
peki bir şey söyleyeyim. Sayın Ünal Aysal'ın bir Galatasaray tüzüğüne ya da şeyine göre on yıl süre için doldu mu?
Doldu, doldu.
O, o sürenin de dolmadı mesela.
Doldu.
Tam on yıl bir iki ayı var deniliyor.
Hayır, hayır, hayır. Ya olmasa olur mu böyle şeyler? En kötü ihtimalle ikinci başkan girer. Ama ben bir şey söyleyeyim.
Adnan Polat.
Bu modeller farklı. Bunlar seçime girerken Galatasaray'da köprünün altından çok sular geçer.
Faik abi.
Siz Galatasaray'ı bilmiyorsunuz.
Adnan, biz Galatasaray'ı biliyoruz, öğrendik Galatasaray'ı. Ne bilmiyorsun ya?
<laughs>
Ya
Galatasaray'ı
Tüzüğü bile öğrendim.
seçimleri bilmezsin.
ben çok öğrendim. Ben Galatasaray, Adnan Polat, Adnan Öztürk yarışırken de Adnan, Adnan Polat'ın kazanacağını bildim. Yani herkes biliyor.
E kimse demedi ki Adnan Polat kaybedecek diye.
Bir şey, e, yani demek ki biliniyor seçim birileri. Şimdi, şimdi dört tane başkan adayı Galatasaray'da çıksın.
Evet.
Şimdi de anlayabilirim ben. Rüzgarın estiğini, kimin etrafında toplanıldığını anlayabilirsin.
Ya olur mu?
Benim burada söylemek istediğim o değil. Adnan Polat'a burada bir tezgah.
Kim çıksın mesela? Başka adamlara söyle, ben sana söyleyeyim.
E, be, gerek yok.
Dört tane başka adayı say bana şimdi.
Başka isimler için saymayalım ki yani kaybedecek demeyelim insanlar için. Şimdi Adnan...
Hayır kaybedecek deme de ben de şansını söyleyelim yani.
E sana soruyorum Adnan Polat'ın şansı nedir diyorum.
Sayın Ünal Aysal.
Söylemiyorsun.
Evet. Adnan Polat seçime girecek mi önce?
Peki
Girecek.
Evet.
Şansı ne?
diyelim ki Sayın Adnan Polat'la Sayın Ünal Aysal girdi, ne olur?
Şansı ne?
Kadroya, yapacağı kadroya bağlı. Listeler çok önemlidir.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu duruma düşmeseydi
Listeler çok önemlidir.
Ya pardon, şimdi yapacağı, yapacağı kadroya bağlı diyorsun da yapacağı kadroyu delege değerlendirecek ama
olağanüstü ko... Bir dakika.
Evet.
görünen o ki Sayın Adnan Polat yapmış olduğu kadroyu bir kere kendisi değerlendirememiş ki o kadro yüzünden bu
Pardon. Oraya delegeye gelen...
Faik abi şunu söylemek istiyorum ben.
hale geldi.
E tamam.
Adnan Polat'ın Adnan Polat'ın kongrede bunlara hiç gerek olmadan ilk daha çıktı, kendine güveniyor, rüzgar belli. Bir grup var, anlarsın. Yani var. Sana karşı ra ra Galatasaray yuhlamalar var. Çıktı. Olağanüstü kongre mi istiyorsunuz arkadaşlar?
Demiş olsaydı, olağanüstü kongre kararını alsaydı, İbra temiz her şey bitseydi, o zaman mı daha iyiydi seçime girmesi, şimdi mi daha iyi seçime girmesi?
Ya bir ay evvelki yaptığı toplantıya çok adam katılmış.
Demeyeceksin.
Bir saniye, bir dakika ya.
Hiç fark etmez.
Bir saniye bakmışsın burada.
Fark etmez.
Bunu kararını vermemişsin. Bir de bir şey şunu söylemeye çalışıyorum ben. Galatasaray başkanları hep görev sürelerini tamamlamıştır. Bir tek Sayın Faruk Süren'in bir dönemi var biliyorsun, istifa etti. O günkü şartlarda istifa etmesi gerekiyordu. Kimse ona istifa et demedi ama öyle bir noktaya getirdi ki istifa etti. Bunun rövanşını almamalı başkalarından Faruk Bey.
Onu istifa ettiren de Galatasaray'ın büyükleri diyor. O öyle diyor.
Peki Galatasaray Başkanı, ben yarın bir yazı yazdım.
Öyle. O zaman bunu yaşamış bir insan başkalarına bunu yaşatmak için mücadele vermez. Kusura bakma.
Bir yazı, Levent abi bir yazı yazdım, yanlış olmasın. Yine senden şimdi teyit alayım. Galatasaray Başkanı Adnan Polat sadece sportif konuda başarısız, ötekilerde sence başarılı mı?
Ya Galatasaray Başkanı, ben şimdi burada bunu söyleyince insanlar farklı zannediyorlar.
Ne alaka, niye farklı canım?
Ben diyorum ki Sayın İnan Kıraç ne dedi? Çıktı. Dedi ki iyi işler yapmıştır. Değil mi? Birleşme konusunda. Yıllardan beri bu nedir onun adı birleşme Galatasaray'ın başına Faruk Süren'den kalma bir dert. E söylemiyor başkan da ondan dolayı. Yani Alp Yalman gibi bir başkan Galatasaray'ı Faruk Süren'e dokuz milyon dolar karla devretti. üç buçuk milyon nakit para, beş buçuk milyon dolar da alacak. dokuz milyon dolarla devretti. Bu ülkede o Galatasaray'ın oyunlarını Alp Yalman gitti, gönderildi. Ama bugün Alp Yalman'ın hala Galatasaray camiasıyla saygınlığı vardı.
Evet.
Üç dakika daha konuşma yapmadan.
Çıktığı zaman konuşmaya alkışlandığını görürsün.
Üç dakika.
Alp Yalman benim için en önemli başkanlardan bir tanesidir. Yani efsane başkanlardan bir tanesidir.
Peki Sayın Alp Yalman adaylığını koysa kazanır mı?
Evet. Bilemem koyar mı koymaz mı. Ama ben yaşananlardan dolayı çok rahatsız olduğunu biliyorum. Görüntülerden dolayı. Ama Galatasaray camiası altında hem liseli bölümde hem de alaylı bölümde inanılmaz derecede kredisi vardır. Saygınlığı vardır.
Tabii.
Peki doğru mu?
Ha, ben bunu söylüyorum.
Doğru alabildim mi? Sadece sportifte başarısızlık var. Onun dışında hepsi başarılı.
Şimdi sen bu konuşan şu konu
Doğru mu?
Konuşan arkadaş kim abi konuşan?
şu konuşan arkadaşa diyorsun. Mesela bu konuşan arkadaşa herkes bak o al, alnından öpüyorlar.
Gelen giden öpüyor.
Sayın İnan Kıraç da öptü galiba önce. Yanlış görmezsem ilk görüntüde.
Yani şimdi söylemek istedim.
Ya o gün zaten konuşan insanların hepsi çok. Bir defa Galatasaray başkanına davranış biçimi Sinan dediği gibi kürsüden çok yanlıştı.
Ama ama bir şey söylüyorum. İşte bak.
Buna Galatasaray kültür, kültür değerleri, etik değerleri, örf ve ananeleri izin vermemesi lazım.
Abi hiçbir kulübün vermez.
Eleştiri onların hakkı.
Trabzon'un da, Trabzon'un da, Fener'in de, Beşiktaş'ın da hiçbir kulübün başkanının örf adetlerine, şeylerine ayrı bir şey bu.
Hakaret hakkı değil. Tabii.
Burada başka bir şeyi konuşuyoruz. Ben diyorum ki Adnan Polat'ın bunların yapılmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi bu zamana kadar çıktı, herkes, herkes, herkes konuştu. Adnan Polat üç tane yöneticisi e, görev kenara çekildi. Yani